Tamam. Hüseyin amca, öncelikle başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Bu organ bağışı kararını ailece mi verdiniz, sizin kararınız mı yoksa rahmetlinin kararı mı?
Şimdi biz oğlanla beraber karar verdik. Biz kendi kararımız yani. Eşimin kararı yok bunda. Şey yapmadık hiç. Önce düşünmediğini de bilmiyoruz.
Bilmiyorsunuz. Böyle bir karar almak hastanenin teklifi mi sizin yoksa?
Tabii hastane teklif etti bize.
Evet.
Tabii sizin rızanız olursa vereceğiz dediler. Biz de düşündüm ben orada. Ben kendim yaşamayı seviyorum. Yaşamayı sevdiğim için bağışlayalım dedik. Birkaç genç veya ihtiyar fark etmez. Can kurtarırsak iyi olur.
O düşünceyle organları bağışladınız.
Evet. Evet.
Tamam.